Tatlısumaklar ailesinin ismini olduk külliyemizin, medresemizin, su kuyumuzun temelini atıyoruz. Allahu Teala bu su kuyumuzu şirin tatlı eylesin, bal gibi eylesin.
Efendim selamun aleyküm. İhlas Vakfı olarak Afganistan'da külliyelerimize ve su kuyularımıza, medreselerimizi açmaya devam ediyoruz. Bugün Afganistan'ın Cevizcan vilayetinin Fayzabad ilçesinin Şeyhabat köyünde en derin şekilde su kuyumuzu kazarak güzel şekilde külliyemizi inşa ettik. Dünyalarımıza, kardeşlerimize ve öğrencilerimize, talebelerimize yeni külliyemizi açmış bulunuyoruz. Allah-u Teala hayırlı ve mübarek eylesin. Tatlısumaklar ailesinin ismi olan külliyemize Allah-u Teala hayırlı eylesin.
Afganistan'ın Cevizcan vilayetinin Fayzabad ilçesinin Şeyhabad köyünde İhlas Vakfı'nın vesilesiyle Tatlısumaklar ailesinin ismini olduk. Külliyemizdeki su kuyumuz efendim. Şirin tatlı bal gibi suyumuz çıktı.
Bugün Tatlısumaklar ailesinin ismine olan külliyemizi açıyoruz. Allah razı olsun. Burası Şadırvanımız. Allah-u Teala Tatlısumaklar ailesinin ismine olan külliyemizi ve su kuyumuza, şadırvanımıza Allah-u Teala hayırlı ve mübarek eylesin. Burası külliyemizin ön kısmındayız şu anda. Hemen cami-i şerifin yanı başında bu güneş enerji sistemlerimizle sularımızı çıkartıyoruz. Tatlısumaklar ailesinin ismine olan su kuyumuzun, medresemizin, şadırvanımızın açılışını yapıyoruz. Allah-u Teala Tatlısumaklar ailesinin ismine olan külliyemize hayırlı ve mübarek eylesin. Kile mesela, kile. Maşallah. Hasatan bilhassa bu külliyemizi yaptığında maddi ve manevi destek veren Tatlısumaklar ailesinin kıyamete intikal etmiş olanların ruhlarına hediye edilsin, vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Tatlısumaklar ailesinin kalplerine ferahlık nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allah-u Teala razı olsun. Allah-u Teala hayır ve hasenatlarınızı kabul ve makbul eylesin efendim. Maşallah. Tatlısumaklar ailesinin olan külliyemizi şu anda yemeklerimizi hazırlıyoruz. Burası külliyemizin ön kısmı, Tatlısumaklar ailesinin ismine olan külliyemiz. Maşallah. Maşallah.